Gelin siz o tarafa alın.
Şu geliş yolunu açalım lütfen. Lütfen açabilir miyiz?
Kardeşlerimize, müminin müminata Mevla Teala namaz kılma duygusu, muhabbeti nasip eylesin. Bizim gördüğümüz ve bütün cenazelerde gördüğümüz ölülerden, ölümlerden ibret almayı, ölmeden önce istikamet üzere yürümeyi, bulunmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Biraz önce okuduğum hadis-i şerifte yine sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Hukukunuzu merhum Yaşar Kaptan abimize Allah rızası için helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim helallığınızı kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için tüm Bismillahirrahmanirrahim. Sağa doğru ön taraf döndürelim. Sağa doğru.
Geri gelelim. Abi sola dönün. Sola dönün. Sağa doğru dön. Sağa doğru dön.